Herkese merhaba arkadaşlar, ben Talha. Bugün köy vlogu üç çekeceğiz. Hafif serin bir hava var. Ya, akşam yağmur yağmasaydı tarla sürülecekti ama yağmur yağdığı için aksadı. Büyük ihtimalle sesim daha net geliyordur şu anda. Yani mikrofonum var. Mikrofon aldım. Çekiyorum. El salla. <laughs> Bak ne göstereceğim. Mikrofon var. Sesimiz daha net gidiyor artık bak. Seninle röportaj yapacağız gel. Nereden izliyorlardı abi bizi? Özbekistan mı Türkmenistan mı?
Yok burada, Türkiye'de.
Ha, Türkiye'de. Arkadaşlar, Bahadır abimle akrabalarına selam göndereceğiz.
Selamünaleyküm, hayırlı sabahlar.
Video beğensinler abi.
Videoyu beğensinler arkadaşlar.
Yorum da atın. Bahadır abiye selam söyleyin.
Yorumunuzu eksik etmeyin.
Akrabalarına herkese selam gönderiyoruz buradan. Bahadır abinin akrabaları izliyormuş. Yavaştan ünlü olmaya başladık. Ben Türkmenistan'dan izliyorlar zannettim ya, Türkiye'den izliyorlarmış. Olsun. Marshmallowlarımız var. Arkadaşlar sludge dediğim marshmallow'a benzeyen işte içindekiler bunlar. Ah. Normalde sesim az gelir ama mikrofon olunca her yere gidebiliyorum.
Mecnun!
Hava çok güzel yalnız ha.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Yakında traktörle video gelecek. Yağmur yağmasaydı bugün gelecekti ama. Aha, açıldı. Abi, Türkiye'nin çiftçilerinin hiçbirinde kapı kilitleme özelliği yok. Hırsız anahtar üstünde, evet. Hırsız gelse abi. Yani bedavadan motor işte, al götür.
Yalnız dikkatinizi çekerim. Burada Çuhadarlar yazıyor. Yani her tarafında tuş var. Uzay makinesi mi var? Evet arkadaşlar, biz dışarıda dolaşırken babam kahvaltıyı hazırlamış. Bugün menümüzde yumurta, patates var. Bunun tadını bilenler bir like atsın.
Aşağıdan yukarıya çek.
Oh. Bıçağın kesmiyor ya.
Kesmiyor mu?
Tamam, öğlen yemeğini beraber yiyin Bahadır abinle şey fırına gidin.
Heh.
Ne?
Fırında yemeğinizi beraber yiyin diyorum Mehmet'e.
Olur gidersin.
Bir et ekmek yiyin bugün, tamam.
Tripodumuz olmayabilir ama biz de akıllı insanlarız yani.
Biz de derin, biz de deriniz. Öyle şey.
Daha yeni tahtayı aldım. Şöyle. Üstüne şunu vurdum. Girsin telefon düşmesin diye. Bunu da buraya koydum mu? Ya. Hafif bir yağmur başladı. Ben motor süreceğim. Evet, dolu başladı. Arkamızda gübre makinesi var.
Allah belanı vermesin. Allah belanı.
Bence güzel bir sürüş oldu. Profesyonel bir araba, motor, traktör, kamyon. Her şeyi sürerim ya.
Papo cima do pau.
Öyle.
Da
İsmail Y K.
Ben takmam da ötüyor.
Yavaş yavaş ha. Babama söylerim ha. seksenden geçme.
Nasıl sürüyorum ama? X.
Dönüşte az yavaşla.
Oo arkadaş. Ben ehliyetim var diyorum ya.
Ehliyete yapsın ha.
Allah, ehliyet daha güzel sürüyor. Nur Çuhadar'ın oğlu geldi. Ayağa kalkın.
Yok yok, sen çekmiyorum, sen çekmiyorum. Katlama şekline bak. <laughs>
Sonra şey ilacı var. O hani dolduran yaş olan.